Selam! Ramazan'da sizi yalnız bırakacağımı düşündüyseniz yanıldınız. Ramazan bir günlük bir şey değil, 30 gün sürüyor. Bu nedenle nasıl besleneceğimiz çok önemli. Basit hatalar yaparak bu süreci verimsiz geçirmenizi istemem. Bu videoda bir gün boyunca sahurda ve iftarda yediğim tüm öğünleri tarifleriyle birlikte göstereceğim. Bir yandan da Ramazan'da beslenme ve sporla ilgili bilmeniz gereken her şeyi özetleyeceğim. Hazırsanız başlayalım. Sahur için güzel bir pankek hazırlayacağım şimdi. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılayacak dört dörtlük bir tarif olacak. İlk önce yumurtaları güzelce çırparak başlıyoruz. Çok az tuz atıyoruz. Fazla atarsak sonraki gün susuzluğa sebep olabilir. Pankekin iyi kabarması için burası çok önemli. Daha sonra yulaf ununu taksit taksit ekleyerek karıştırıyoruz. Ben biber kullandım burada ama farklı sebzeler de kullanabilirsiniz. Bunları da iyice doğradıktan sonra ekliyoruz. Bir yemek kaşığı da yoğurt attıktan sonra güzelce karıştırıyoruz. Karışımımız hazır. Ocağı açıp tavayı ısıtıyoruz. Sıcak tavaya birazcık zeytinyağı ekleyip peçeteyle yayıyoruz. Bu peçeteyi çöpe atmıyoruz. Çünkü diğer pankekleri pişirmeden önce tavayı bununla yağlayacağız. Fazla yağ kullanmamak da yine susuzluk yaşamamak için çok önemli. Daha sonra karışımı döküp üzerinde baloncuklar çıkmaya başlayana kadar bekliyoruz. Ve çevirip diğer tarafını da pişirdikten sonra pankekimiz hazır. Gayet iyi kokuyor. Tam böyle kıvamında. Çok iştahım yoktu ama hazırlarken geldi bir anda. Bu arada komik bir şey söyleyeyim size. Aslında daha Ramazan başlamadı. Ramazan başlamadan oruç tutacağım ben. Tüm aşamaları da, tüm beslenme stratejilerini, teknik, taktik bilmeniz gereken her şeyi de bu videoda öğreneceksiniz. Gayet iyi. Bu sahur öğünüm oluyor. Bu arada size sahurla ilgili de gelen soruları cevaplayacağım. Sakız orucu bozuyor. <laughs> Bu tarz olmayacak video, merak etmeyin. Şu gece yemek yemek yağlandırır mı muhabbeti var. Bizim millette akşam 8'den sonra yenilen her şeyin çarpı 10 kalori olduğu ya da yağlandırdığı ile ilgili. Bunun zaten yanlış olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Önemli olan toplam kalori alımınız. O yüzden yani sahurda yedikleriniz yağ falan olmuyor. Öyle bir tribe girip sahur yapmamazlık etmeyin. En çok gelen soru, sahuru pas geçsek, sadece iftarda tek öğün yesek olur mu? Aslında böyle beslenme düzeni var. OMAD diye geçiyor. One meal a day. Günde bir öğün yiyorsunuz. Ama buna böyle bir anda geçmek çok zorlayıcı olabilir. Ramazan'da özellikle su da içmediğiniz için bir anda böyle sadece iftarda beslenmeye geçmek çok zorlayabilir. Onun için kilo almaya çalışıyorsanız çok mantıklı olmaz. Çünkü o daha çok kalori almanız gerekiyor ve onu tek öğünde almanız zor olur biraz. Kilo vermek için yapılabilir ama direkt buna geçmenizden ziyade ilk bir hafta özellikle bence sahurunuzu da yapın, iftarınızı da yapın ve sahurda yediklerinizi böyle günden güne yavaş yavaş kısmaya başlayın. İftara doğru onu taşımaya çalışın böyle. Kendinizi o alıştırdıktan sonra ilk bir hafta, ondan sonra yavaş yavaş böyle günde tek öğüne geçiş yapabilirsiniz. Yine kendinizi dinlersiniz böyle nasıl hissediyorsunuz gün içinde falan filan, ona göre yapıp yapmamaya karar verebilirsiniz. Aman aman bir artısı olacağını da beklemeyin. Yani günde tek öğün yediniz diye biri sizi ödüllendirip kilo vermenizi sağlamayacak. Olay yine kaloride bitecek. Bu arada gecenin bu saatinde Yiğit de geldi çekim yapmak için. Kardeşim sağ ol, bari gelmişken sen de bir Ramazan öncesi orucu tut. Sahur öğününü planlarken dikkat etmemiz gereken 4 şey var. 1. Günlük kalori ve makro ihtiyaçlarını tamamlamak. İftarla sahur birbirini tamamlayıcı olmalı. 2. Sadece karbonhidrat yerseniz çok acıkırsınız. Öğününüz protein ve sağlıklı yağ da içersin. Gidip de yalnızca poğaça yemeyin mesela. 3.
Pankek elde.
Yedikten sonra bayıltan, enerjinizi sömüren şeyler içermemeli.
Pankek. Kalın.
Ne kadar ağır şeyler yerseniz uyku kaliteniz o kadar düşer. Sonraki gün kendinizi o kadar yorgun hissedersiniz. 4.
Kelle mi?
Diüretik yani vücuttan su atan şeyler olmamalı.
Kelle yapan çocuklar.
Çok fazla tuz veya baharat kullanılmamalı. Çay veya kahve içilmemeli. Ödem atan içecek tariflerim var mesela. Bunları içip yatarsanız sabaha kupkuru uyanırsınız. Gününüz çok zor geçer. Örneğin benim yaptığım gibi sebzeli bir pankek yiyebilirsiniz. Veya yulaf ezmesi yanında yumurtayla beraber yiyebilirsiniz.
Geliyorum abi.
Tam tahıllı ekmekle proteinli bir sandviç hazırlayabilirsiniz. Veya tarif kitabımdaki muhteşem tariflerden de faydalanabilirsiniz tabii.
O zaman sana bir fıkra anlatacağım. Gülmeme challenge. Sesli gülmek yok abi.
Abi.
Bu desibeli geçmiyoruz bak. Şu an konuştuğun desibeli kaydet. Kaydettin mi?
Ettim.
Senkronize miyiz? Tamam. Geliyor abi Ramazan fıkrası. <laughs> Oğlum çok uykum var bu arada. <laughs> Yüzümü bile yıkamadım uykum kaçmasın diye direkt yatacağım. Abi bir gün Ramazan ayında Temel dışarıda geziyor. Ondan sonra bir tane arkadaşıyla gym'deki <laughs> buddy'siyle karşılaşıyor. Bu buddy'si diyor ki Temel diyor sen diyor şimdi oruçluyken diyor kaç tane hamsi yiyebilirsin diyor bir oturuşta. Temel şöyle bir düşünüyor abi. Diyor ki 100 tane hamsi yerim. Arkadaşı diyor ki oğlum yiyemezsin uşağım. <laughs> Yiyemezsin uşağım, en fazla bir tane yersin diyor. Sonra orucun <laughs> açılmış olur. <laughs> Oruçluyken yemiş olmazsın diyor. Böyle ayar veriyor. Temel <laughs> abi sessiz. Ondan sonra Temel diyor ki aa diyor lan çok iyi espri falan kaydedeyim diyor. Ben bunu ortamlarda satarım. Kullanırım falan. Çıkıyor sonra abi öbür gün Temel geziyor. İşte bir tane arkadaşına denk geliyor. Cemile'ye denk geliyor. Temel de o dönemler Cemile'ye yürüyor böyle. Diyor ki şu Cemile'ye espriyi patlatayım da diyor tavlayayım falan. Fıkrayı biraz ben değiştiriyorum tabii, böyle değil. Cemile'ye diyor ki ula <laughs> Ula da demiyordur değil mi? <laughs> Yürüdüğü şeye uy. Uy Cemile'ciyim diyor. Sen diyor oruçluyken diyor kaç tane hamsi yiyebilirsin diyor. Cemile şöyle bir duruyor düşünüyor abi. Cemile şey böyle <laughs> 1.55 45 kilo. Yani çok fazla yiyemiyor o yüzden. Düşünüyor böyle diyor ki ula Temel'im <laughs> 50 tane yerim diyor. Temel duruyor böyle. Ah lan Cemile diyor. Keşke diyor 100 deseydin çok iyi espri yapacaktım. <laughs> Bir sessiz abi ya biraz.
Abi.
Caps Lock'a bas abi küçük harflerle. <laughs> Evet. Pankekleri devirdik. Videonun sonlarına doğru güzel bir sürprizim olacak. İzlemeye devam edin. Suyumuzu da içtik. Bu arada su en önemli noktalardan biri böyle. Artık ezana kadar böyle taksit taksit suyu yükleyin. Hani şey yapmayın, durup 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 son anda 1 litre su içmeyin. İçtiğiniz gibi akar gider. <laughs> O yüzden uyandığınız zaman sahur için böyle yavaş yavaş yudum yudum için suyunuzu. Bir de yedikten sonra yatacağınız için sahurda mutlaka sol tarafınıza doğru yatın. Çünkü mide şekli gereği şöyle bir çuval gibi düşünün. İşte şurada şöyle bir mide. <laughs> Bak hocam uygulamalı gösteriyorum. Şu midem buradan geliyor, buradan devam ediyor. Ben böyle soluma doğru yatarsam hem mideye daha az yükleniyor hem de mide sıvısı böyle bu tarafta kalacağı için yer çekiminden yediklerimi daha rahat sindirebiliyor. Kalp de yine aynı şekilde daha rahat kan pompalıyor, daha rahat çalışıyor sola yattığınızda. Dolu mideyle sola yatın. Gastrit olanlara falan da bu önerilir, reflü falan. Şimdi ben yatıp uyuyorum.
Sabah falan tekrar görüşürüz.
Oruç sadece İslamiyet'te değil, birçok dini felsefede büyük bir yer tutar. İslamiyet, Hristiyanlık, Musevilik, Hinduizm gibi farklı inançlarda orucun uygulanış biçimi değişse de temelde ortak amaçlara sahiplerdir. Dini inancı kuvvetlendirmek, arınmak ve nefsi terbiye etmek. Doğu dinlerinden Taoizm'de ise oruç daha geniş bir anlamda değerlendirilerek sağlığı koruma ve yaşlanmayı geciktirme özellikleriyle ön plana çıkar. Daha eskiye gittiğimizde üç büyük semavi din ortaya çıkmamışken dahi ilkel kabilelerce tanrılarını mutlu etmek ve gazabından korunmak için oruç tutuluyormuş. Şimdi tarih sayfasını kapatalım ve güncel bilimsel veriler ışığında oruç tutarken nasıl beslenmemiz gerektiğini anlatmaya başlayalım.
Günaydın. Saat 8.30. Uykuya tutturmuyorum yani. Onu göstermek için geldim. İlk defa buradan günaydınlı video çekerken su içmiyorum. Evet.
Ramazan ayı boyunca vücudumuzda nelerin gerçekleştiğini aşama aşama anlatmak istiyorum. Birinci aşamada ortalama kan şekeri ve kan basıncı seviyelerimiz düşer. İlk günlerde halsizlik veya baş ağrısı görülebilir. Gayet normaldir. İkinci aşamada iştah kontrolü güçlenir. Sindirim sistemi dinlenmeye başlar. Buradaki enerji arınmaya harcanır. Akyuvar aktivasyonu artarak bağışıklık sistemini olumlu yönde etkiler. Üçüncü aşamada hasarlı hücrelerin temizlenmesiyle birlikte enerji seviyesi yükselmeye başlar. Karaciğer, böbrek, akciğer, deri gibi organlarımız arınmaya başlar. Dördüncü aşama yani son 10 güne girdiğimizde vücut artık oruca iyice alışmıştır. Oruç döneminde dikkat etmemiz gereken şeylerin başında da su içmek geliyor. Özellikle Ramazan ayında sağlığımızı korumak için böbreklerimizi çalıştırmaya devam etmemiz gerekiyor. Çünkü biz su içmediğimiz zaman böbrekler de vücuttan su kaybını azaltmak için çalışma hızlarını düşürürler. Onları tekrar çalıştırabilmek için iftarla sahur arasında taksit taksit böyle vücudumuza sürekli su almamız gerekiyor ve günlük su ihtiyacımızı karşılamamız gerekiyor. Burada dikkat etmeniz gereken şey iftarda direkt alıp da litrelerce su içmek yerine yanınızda bir şişe bulundurup iftarla sahur arasında taksit taksit vücuda böyle yavaş yavaş su vermek olacaktır. Bununla birlikte yediklerimiz de çok önemli. Bir hafta boyunca fast food denediğim videoda görmüştünüz. Yiyip içtiklerim vücudumu nasıl susuz bırakmıştı su içiyor olmama rağmen. O yüzden bu süreçte kızartmalardan, sağlıksız yağlı yiyeceklerden, çok fazla tuzdan, baharattan veya ödem atan şeylerden, su atan şeylerden uzak durmanızda yine fayda var. Şimdi şöyle güzel bir iftar menüsü hazırlayalım. Size Emre Şef'in <laughs> yani benim akıl çıkaran çorba tarifimi hemen anlatıyorum. Kettle'a suyu koyup kaynamaya bırakıyoruz. Bu sırada 2 tane havucu, bir tane kabağı gelişi çirkin doğruyoruz. Hiç özenmeden benim gibi doğrayın lütfen. Vakit kaybetmenizi istemem. Bir tane de soğanı kabuğuyla birlikte değil tabi, kabuğunu soyup doğrayıp hepsini tencereye atıyoruz bunların. Biraz da tuz ve zeytinyağını ekleyip kısık ateşte kapağını kapatıp hafiften yumuşayana kadar pişiriyoruz. En sonunda piştikten sonra blenderla bzzlattık mı çorbamız hazır. Şu kıvama bak. Böyle şey olur mu ya? Klasik pilav tarifimden yaptım bir de. Pirinçleri yıkayıp üzerine 1'e 1,5 ölçüde sıcak suyu ekleyip 15 dakika pişmeye bırakıyoruz. Suyunu çekince altını kapatıp havlu peçeteyle demlemeye bırakıyoruz. En sonda artık zeytinyağı ve tuzu ekleyip iyice karıştırıyoruz. Bu kadar. Bitti, pilav hazır. Gelelim benim favorime, yani tavuk köftelerine.
Tavuk göğsünü kıyma haline getiriyoruz. Ben önceki akşam Diriliş Ertuğrul'u gördüm rüyamda. O yüzden gaza gelip zırhla giriştim. Siz de böyle yapabilirsiniz ama çok uğraştırıyor. Bunun yerine blenderdan geçirebilirsiniz. Veya tavuk alırken kasaptan rica edebilirsiniz. Ya ben tavuk alacağım ama bunu kıyma haline getirir misiniz diye. Her kasap kabul etmiyor bunu ama bazıları içinden küfrederek de olsa yapıyor. Öyle bir kasap bulursanız ne ala. Tavuk kıymasını geniş bir kaba alıp üzerine yulaf unu veya tam buğday unu ekliyoruz. Ölçüleri birazdan vereceğim, merak etmeyin. Kıymanın üzerine tuz, sevdiğimiz baharatlar ve zeytinyağı ekliyoruz. Sonra yumurta kırıp güzelce yoğuruyoruz. İyi yoğurmak önemli bakın. Yalandan böyle biraz çevirip bırakmayın. İyice böyle yoğurun, kıvama gelsin. Bir porsiyon köfte için 220 gram tavuk, 40 gram un, 1 yumurta ve 1 yemek kaşığı zeytinyağı koyabilirsiniz. Besin değerleri de gördüğünüz şekilde. Sonra bunları böyle top haline getirip tavaya atıp şekil verdikten sonra iki tarafını da çevirerek pişiriyoruz. Muhteşem tabağıma bunları alıp yanına da salatamı ekledikten sonra iftar öğünüm yemeğe hazır. Antrenmana başlayacağım şimdi. Birazcık başım ağrıyor. Şöyle şu yukarılardan bench press topuzumu yaptığım gibi başlayacağım. Enerji anlamında çok bir düşüklük hissetmiyorum. Başlayınca asıl belli olur ama susuzluk hissi var tabii. Şimdi başlıyoruz bakalım. Ramazan ayında spora ara vermeli miyiz? Yapabileceğiniz en kötü şey bu olacaktır. Çünkü oruç tutmak spor performansınızı arttırmanıza veya kas geliştirmenize engel değil. Yağ yakmak için spor yapıyorsanız kalori kontrolünü sağlamak bu süreçte daha kolay olacağı için biçilmiş kaftandır bile diyebiliriz. Peki sporu ne zaman yapmalıyız? Eğer gün içinde çok su kaybetmiyorsanız, ağır işte veya sıcakta çalışmıyorsanız iftardan hemen önce yapabilirsiniz. Aç karnına spor yapmaktan korkulsa da sağlık probleminiz yoksa sorun yaratmayacaktır. Spordayken sanıldığı gibi birkaç saat önce yediklerimizi yakmayız. Çoğu zaman bir önceki öğünümüzü tam olarak sindirmemiş bile oluruz. Karaciğer ve kaslarımızda glikojen depolarımız vardır ve antrenmanda büyük oranda buradaki enerjilerden faydalanırız. 14,5-15 saatlik bir açlık uzun açlık sayılmaz bile. Mental olarak düşmezseniz performansınız da spordayken azalmaz. Belki ilk birkaç gün adaptasyon sürecinde zorlanırsınız ama sonra alışırsınız. Oruçluyken inşaatta çalışan insanları düşünün mesela. Bir saat antrenmanla bitmez o enerji. Tabii ki burada kendinizi dinlemeniz de çok önemli. Spor yaparken göz kararması, baş dönmesi veya baş ağrısı yaşıyorsanız dikkat edin. Eğer bu tarz olumsuzluklarla karşılaşıyorsanız orucunuzu hafif bir öğünle açıp antrenmana geçebilirsiniz. Örneğin birkaç tane hurma yiyip çorba içip antrenmanı o şekilde yapabilirsiniz. Büyük öğününüzü de antrenman sonrası yersiniz. Sabah erken saatte spor yapmak isteyenler de olacaktır. Benim son tercihim olurdu bu. Çünkü antrenman hem acıktırır hem de susatır. Sabah 7'de antrenman yaparsanız 12 saat o açlık ve susuzlukla çok zorlanırsınız.
Artık vakit geldi. Geldi gelecek. Kaç dakikamız var hocam? 3 dakikamız falan var. Sebze çorbam var. Muazzam şu an yani. Kokusu bile beni benden alıyor. Havucun o şekerli kokusu böyle fena geliyor. Antrenman aslında biraz açlığımı frenledi. Ona odaklanınca basmaya. Çok bir şey kalmadı ama fena susuzum. Böyle içim kurudu yani. Bir de birazcık da hurma yiyeceğim. 20-25. <laughs> Şaka şaka. Hepsini yemeyeceğim tabii. Birkaç tane de hurma yiyeceğim. Şu an koku duyularım acayip güçlü. Abi 7 sokak ötede bir tavuk döneri yeni şişe taktılar şu an.
Hadi canım.
Bak. Duydun mu? Fırında bak. Pideye attılar. Fırına girdi pide. Pişiyor şimdi bak. Pidemiz yok ya. Şu çorbaya böyle bir az bir pide. İyi giderdi, banmadık. Ramazan'ın şeyi o bütünlük. Hocam haksız mıyım? Yani herkes aynı anda yani.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bekliyor falan. Böyle olunca yani insan yalnız hissediyor kendini. <laughs> Yordu antrenman ama ya. Elim ayağım titriyordu. Abi.
Abi.
Abi. <laughs> Yalnız bir iki dakika erken. Ne diyorsun? Top patladım hocam.
Evet buyurun. Top mop yok abi. Haydi afiyet olsun.
Abi top. Top sesi yok abi. Yiyorum oğlum o zaman.
Afiyet olsun.
Önce su içelim de lezzet alabilelim hale gelelim. Mideme gitmedi ha. Ağzım emdi onu, yok oldu. Evet abi. Hangisini alayım hocam? Şu mudur?
Oruç nasıl açılmalı? Uzun süre yemek yemediğimizde insüline karşı duyarlılığımız artar. Vücut besine hazır bekler. Bu durumdayken birden çok fazla yemek yersek insülin tavan yapar ve pat! Koltuğa yapışırız. Sarhoş bir kedi gibi yuvarlanırız. Ayrıca iftarda çok fazla yemek hem sabahları perişan uyanmanıza hem de kilo almanıza sebep olabilir. Önlemek için yapmanız gereken çok basit. Hurma, su ve belki biraz çorbayla orucu açıp 20-30 dakika kadar beklemek. Bu süreçte bizim videolardan birini açıp izleyebilirsiniz mesela.
Oğlum çok iyi bir şey ya. <laughs> Yani
Bu sayede hem ilk açlığınız frenlenecektir hem de sindirim sisteminiz çalışmaya başlayacaktır.
bu bayağı ama ağzımı ele geçirdi.
Karlı havada motoru önden ısıtmak gibi düşünün.
Yuh. Sen bundan içtin mi? Tatmadın mı? Ama hepsini geçirmeseydik keşke. Biraz parçacık kalsa daha güzel olurdu. Hangi sebzeye odaklanırsam onun tadını alıyorum şu an. Kabağı hayal ettiğimde kabak tadı bir anda geliyor. Havucu ediyorum, havuç geliyor. Soğanı hayal edince ne geliyor?
Soğan.
İşte bu abi. Hala duş almadım bu arada. Biraz fazla pisim, kusura bakmayın. Şimdi bu çorba ve hurma sadece açılış. Asıl iftar menüm bu değil yani. Bunlar bittikten sonra böyle bir yarım saat 40 dakika falan dinleneceğim. Zaten şu an mide böyle küçüldüğü için böyle birazcık yemek veriyorsun, hemen şey moduna geliyor. Aa doyuyorum galiba moduna geliyor. Asıl bir 10 dakikaya falan gelecek o. Biraz dinlendikten sonra da asıl büyük öğünümü yiyeceğim. Hocam kapat da ben dikeyim bunu kafaya. <laughs> Bir dahaki öğünde asıl iftarda görüşürüz.
Hadi afiyet olsun.
Eyvallah. <laughs> Müthiş hissediyorum şu an. İyi yani. <laughs> Bayağı iyi hissediyorum. Böyle fena bir dinginlik geldi ama bir anda. Bir anda geldi bak. Şimdi birazcık izin vereyim vücuduma. Ufaktan böyle sindirime hazırlansın da sonra pirinci tavuğu yükleyelim. Değil mi hocam?
Aynen öyle.
Evet, geldik asıl büyük öğüne. Her şey var burada. Sonunda pirincime kavuşuyorum. Aslında çorba, hurma falan kesti bayağı bir, frenledi beni. O yüzden böyle aman aman bir açlığım yok. Tabii ki açım yani ve istekliyim. Ama açlıktan çok merak ediyorum. Özellikle şu tavuk köftesinden tadını çok merak ediyorum. Su mükemmel. Yaparken böyle bayağı çıldırdım. Yok daha neler ya. Mükemmel. <laughs> Ben yumuluyormuşum şimdi yarım saat. <laughs> Tek kelime etmeden. Porsiyon biraz büyük görünmüş olabilir size ama ben spor da yapıyorum, o yüzden yani kalori ihtiyacım da az değil. Ve yalnızca iki öğünde yediğim için bir de böyle eksik kalan kalorileri de ara öğün gibi tamamlayacağım. Onları da gösteririm. Böyle dolu bir tabak yiyorum. Ama şunu atlamayın. Özellikle kilo vermeye çalışan arkadaşlar. Yani oruç tutmanız iftarda sınırsız yiyebileceğiniz anlamına gelmiyor. O yüzden porsiyonlarınızı yine kontrol edin kendi ihtiyacınıza göre. Artık biliyorsunuz zaten fityemek.com'dan hesaplayıp kalori ihtiyacınızı ona göre yiyeceklerle doldurabilirsiniz. Ha, ne yiyeceğim diye soruyorsanız da burada birkaç örnek gösterdik. Çok daha fazlasını içeren 72 tarifli kitabım da var. O da yine fityemek.com'da. Hala almadıysanız ona da göz atabilirsiniz yani. Karbonhidrat kaynağınız tabii ki olacak. Onun yanında protein mutlaka iftarda özellikle. Ve yeşillik, salatalık, sebze, sindirimi birazcık daha kolaylaştırmak ve vitamin, mineral alabilmek için. Bunun yanında asıl soru da şu. Ramazan'a has güzel şeyler var tabii ki. Ramazan pidesi olsun. Güllaç olsun. Hocam başka?
Baklava.
Baklava olsun, çıtır. Coca-Cola hocam. Galiba o da Ramazan'ın şeyi değil mi?
Coca-Cola.
Her Ramazan reklamı basarlar. Bu tip zevklerden mahrum mu kalacağız? Yemeyeceğiz mi? Tabii ki yiyeceğiz. Ama yani yediklerinizin en azından bir %80'i sağlıklı, güzel yiyecekler olsun. Geri kalan %20'lik kısımda böyle tatlılar, pideler de dahil edebilirsiniz. Ama gidip de hani bir tane pide alıp tek başınıza onu ikiye bölüp içini Nutella ile doldurup şopur şupur da yemeyin yani, <laughs> canım çekti. Yemeyin yani. Onun yerine nedir? Ramazan pidesini de alırsın. Hani şöyle bir parça koparırsın. Yani onu yerken pilavını birazcık az koyarsın normal oranla. Ya da o gün ne varsa makarnadır, şudur budur, onu birazcık kısarsın, ondan yersin. Ya da mesela tatlı yiyeceksen yine burada karbonhidratından biraz düşersin. Onun yerine gidip bir iki dilim baklavanı yersin yani, dengelersin. Önemli olan burada ölene kadar yemek yiyip üstüne ekstra ekstra bir de tatlı yemek falan filan bunu yapmamak yani. Abi vallahi yedikçe kendime geliyorum. Şu an tek şeyim duş. Yemek bitsin, birazcık dinlenip sonra bir yıkanıp böyle iyice arınmak istiyorum. Biraz daha su içelim. Ramazan 20 kodunu kullanarak tarif kitabımı %20 indirimle alabilirsiniz. İftarda da yine suyu böyle Alıp da 1 litre değil. Hep suyu taksit taksit. Hep böyle yavaş yavaş. Alttan alttan taksit taksit. Yemekle beraber çünkü çok fazla su da içerseniz, yani şu yemeğin yanında ben 1 litre de su içsem atıyorum. O bu sefer oradaki o enzim aktivasyonunu zorlaştırdığı için yemeğin sindirilmesini de birazcık zorlaştırıyor. Yemek sonrası böyle şişkinlik falan yaşıyorsanız ona dikkat edin yani. Hocam bir gün Nasrettin Hoca. Bak geliyor yine fıkra geliyor. Ramazan ayında evinde bir tane küp varmış böyle. Bu küpün içine her gün bir tane taş atıyormuş. Şeyi sayacak. Ramazan kaç gün oldu onu saymak için. Her sabah atıyor falan abi. Sonra bir gün çarşıda geziyor. Görüyorlar bunu. Nasrettin Hoca diyorlar. Bak bakayım bir şey soracağız falan filan. Hoca diyor buyurun. Ya diyorlar Ramazan'ın kaçıncı günü? Hoca diyor ki bir dakika bir bekleyin. Eve gideyim bir bakayım. Benim küpten bakacağım. Eve dönüyor abi. Hoca da işsiz miymiş? <laughs> Bu yoldan geçen neyse. İyiliksever diyelim hocamıza. Dönüyor abi evine. Hocanın oğlu da öyle şaka mahiyetinde espri olsun diye bunun içini taşla doldurmuş küpün. Hoca gidiyor abi, alıyor küpü. Açıyor böyle saymaya başlıyor, döküyor taşları. 1, 2, 3, 4, 5, 10 falan filan 50, 60, 70, 120. 120 tane taş çıkıyor. E tabi duruyor abi, düşünüyor. Ya diyor şimdi Ramazan 30 gün abi. 120 tane taş çıktı, ne yapacağız ne edeceğiz falan. Allah Allah falan diyor, çıkıyor evden. Çarşıda yine bunu görüyorlar. Hoca diyorlar ya ne oldu baktın mı kaçıncı gün ne kadar daha oruç tutacağız falan. Hoca duruyor düşünüyor, diyor ki bugün 45. gün Ramazan'ın diyor. <laughs> Millet diyor ki ya hocam olur mu? <laughs> Hocanın da bütün hayatı böyle geçmiş. Sürekli <laughs> aynı soru geliyor adama. Ya hocam olur mu? Hocam öyle şey olur mu falan. Yine aynı soruyu sormuşlar. Ya hocam olur mu öyle falan demişler. Hoca da durur mu abi ne yapmış?
Yapıştırmış cevabı.
Yapıştırmış cevabı. Ya demiş benim evdeki küp hesabına göre 120 de ben size yine 45'e indirerek söyledim. <laughs> Bitti. <laughs> Bu kadar fıkra.
Abi.
Nasıl? Kıssadan hisse.
Güzel.
Kalan kalorilerimi de böyle memleketimden esintilerle tamamlayacağım. Sürpriz olsun. Var mı tahmin?
Abi bir sürprizi mi kaldı artık? Tabii ki de herkes her şeyi biliyor.
Vardır, bilmeyenler vardır.
İyi hadi onlara sürpriz olsun, bozmayalım.
Oh! Vallahi çok iyi geldi. Aşırı keyifliyim şu an. Biraz mayışma var tabi. Bir anda yemeği yükleyince böyle bir insülin spike'lar söz konusu ama çok fazla da değil. Çorba iyi frenledi, iyi şey yaptı, o dengeyi kurdu. Yavaş yavaş yiyebildim. Gayet iyiyim şu an.
Sonunda duşumu aldım. Nemli ve parlak saçlarımla karşınızdayım. Bir yandan da ara öğünümü yiyorum. Artık son kalorileri tamamlamak için kuru üzüm ve leblebi. Memleketimden esintiler olacak demiştim. Ara öğünümde. Ara öğünde son öğüne ara öğün deniyor mu ya? Neyle neyin arasında yani? Aslında son öğün. <laughs> Neyse tamam. Bu arada kilo almak isteyenler Ramazan döneminde kuru yemişten faydalanabilirsiniz. İftarla sahur arasında kolayca kalori almanın en rahat yollarından biri. Kilo vermek isteyen arkadaşlar için de kilo mu dedim ben? Öyle değil. İlo. Kilo. Kilotun tesisi. Kilo vermek isteyen arkadaşlar da şey yapabilir. Ramazan'da hazır böyle 15 saat günde aç kalmaya alışmışken aralıklı oruçla Ramazan bitince de beslenmeye devam edebilirsiniz. Çok kolaylaştırır hem iştah kontrolünüzü hem porsiyon kontrolünüzü falan. Onunla ilgili yine videolar vardı. Videolarım vardı.
O kadar çektik, hazırladık, kendimizi yönlendirelim. Kanalda bulabilirsiniz onları. Yakın zamanda daha böyle yeni kaliteli prodüksiyonlu falan filan versiyonu da yapmayı düşünüyorum. Yaptığımda zaten haberdar olursunuz. Nasıl olursunuz? Eğer aboneyseniz olursunuz. Zaten yani bedavaya böyle bir hizmet yok yani, abone değilseniz mantıksız yani. <laughs> Bedavaya size bir sürü şey sunuyoruz zaten. Tıklayıp abone olmayasın yani. Onun dışında kuru yemiş demişken de sadece 48 saat sırf kuru yemiş yediğim belgesel tadında bir video vardı. Onu da şuraya koyuyorum. Hemen oradan izlemeye devam edebilirsiniz. Ben şimdi kaçacağım çünkü. Abone olmayanlar dediğim gibi buradan abone olabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video ne zaman gelir inanın ben de bilmiyorum şu an. Öpüyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Boom. Ne oluyor abi? Ne bu? Çıksam koşsam koşarım şu an ha. Buradan var ya bir kapatsam yemin ediyorum Tem'den Almanya'ya abartma be.